Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bado. Hepiniz yeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Burada sıfırdan Weapon Craft yap diyen yayında ya da video yorumunda bilmiyorum kim dediyse onu bana, buradan ona selamlarımı sevgilerimi iletiyorum. Gerçekten sıfırdan yapmak, yani para yatırmadan yapmak çok zor. Biz para yatırmıyoruz ama oyunda kastığımızı oraya yatırıyoruz. Ya bir nevi farm atıyoruz. Farmın gelen parayı oraya gömüyoruz. O şekilde oluyor. Bu da bayağı zor. Biz bu belaya nasıl bulaştık? Nasıl geldik abi? Bildiğiniz gibi size sürekli içerik üretiyoruz. Ben ne yaptım? İşte level kastım. 75 olduk ilk, sonra 85 olduk. Çarımıza itemler koyduk. PK'mızı attık. 1 milyon BP kastık. İşte klan bosslarına falan girdik. Koşturduk. Farm attık. İşte yürüdük. Pazar yapalım. Pazar nasıl olacak dedik. Pazar videoları, pazar serileri yaptık. Ondan sonra ben yayının birinde nereden aklıma geldiyse, bak hepinizin başına aynısı gelmiştir. Toplayıcılık yapanların hepsi bu aşamadan geçmiştir. İlk şununla başlıyor. Canı sıkılıyor. Diyor ki Dorion'da bir ağaç keseyim falan. Şu woodcutting'imi 10 level yapayım. Birini 10 yapıyorum. Hadi arkeolojide 10 olsun. Hadi mining'de 10 olsun. Hadi quarrying'de 10 olsun. Hepsini 10 olsun. Hepsini 10 yapayım. Dursun öyle. Çarımda kalsın. Kafasına giriyorsun. 10 level yapıyorsun. DV'de PK atarken bir bakıyorsun. Ağaçların 20 levelleri. Arkeolojilerin 20 levelleri. Gerçi artık arkeolojinin 20'si çıkmıyor DV'de ama olsun. O zamanlar öyleydi. 20 leveli çıksın diyorduk. 20 leveli oldu. 20 level yapalım arkeoloji kasarız. Arkeolojiyi 20 yaptık. DV'de koşturuyoruz ama 30'lar çıkıyor. 20'ler taş atmıyor. Diyoruz ki 30 yapalım bunu bir an önce de. 30'ları toplayıp para kasarız. 30 olduk. Çıktık DV'ye. Çok KS var ya. Yan bir şey geliştirmek lazım. Woodcutting 20 yaptık. DV'de kasarken 30 oldu. Mining de olsun. Silver Gold da alalım. Bütün bossları alalım. Hepsini almış olalım. Bir anda mining 15, 10'dan 20'ye çıktı. 20'den 30 oldu ki mining benim kendi tecrübelerime dayanarak şu ana kadar kastıklarımda en zoruydu 30. Yani şunu 30 yapana kadar canım çıktı. Bir de mining 30'lu, woodcutting 30'lu char'ları böyle 6-7 bin liraya koyuyorlar ya. Deliriyorum. Yani bunu kendiniz yapmaya kalksanız mining'i 30'u belaya. Yani şunu 30'a yapana kadar harcadığın sürede farm atsan char alırsın belki. Yani ya ben günde bir iki saat yaparak kastığım için öyle ama siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Burada ilerledi, yürüdük. Ulan dedik işte biz bunları kastık ama yemeğe sürekli para veriyoruz. Hadi cooking'imizi kasalım. Cooking yükseldi. Sonra cooking'den biraz şey yaptık ki biraz para kasalım. Ne bize para getirir? Ya Carpentry'den kastığımız oaklar satılmıyor. Çevirip satalım. O Carpentry 10 oldu. Smelting 10 oldu. Carpentry ile Smelting 10. Weapon Smithing ikisini istiyor. Hadi Weapon Smithing yapalım. O da 10 oldu. 3'ü 10 oldu.
Bizim hadi sıfırdan Weapon Smithing yapalım. Öyle bir patladı, bir şeyler oldu. Ondan sonra bir güncelleme geldi. Grandmaster olacağım. Hadi Grandmaster 1 olalım dedik. 1 olduk. Şimdi koşturmaya devam ediyoruz. Benim Carpenter'ım 30, Smelting'im 20. Weapon Smithing'de bugün 16 yaptım sonunda. 16, bu 20 olacak. Alchemy'yi zaten 20 yaptım. Herbalism'i kastım bu hafta arkadaşlar. 4 levelden 16 levele kastık. Nasıl yaptım bilmiyorum. Bir anda gaza geldik yayında. Bam güm götürdük. Alchemy 20 oldu. Şimdi Quarrying kasacağız. 20 yapalım. Onu da 20 olsun. DV'de toplarız kafasında giriyoruz ya. Stone Mastery'i de 20 atacağız. 4 tane 20 olacak. Weapon Smithing 20 olduktan sonra ne olacak? Batu GM2 olalım. GM2 olduktan sonra crafting XP'miz %30 daha fazla artar. Bunun sonu yok arkadaşlar. Bu alet yemin ediyorum çekirdek gibi böyle hani bir kendine bir hedef koyarsın da o hedefe koşturursun ya. Bu hedefin sonu yok arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum nereye kadar gidecek de ya benim bu Weapon Smithing'i kasarken aynı zamanda da Woodcutting'imi 40 level yapmam lazım. Mining bilmiyorum nasıl 40 olacak ama bir tanesini mutlaka 40 level yapmam lazım. Çünkü güncelleme geldiği zaman bir tane daha bu ağaçların artık 40 levelleri toplanmaya başlayacak. Orada geri kalmamak için onun için de uğraşacağım. Neyse çok konuştum. Neler gidiyor? Smelting'imizi en son 20 yapmıştık. Bir daha dokunmadım smelting'e. Canı cehenneme smelting'in. Weapon Smithing 20 yaptıktan sonra belki ellerim belki Grandmaster gider. Sonra Weapon Smithing'e başladık. Weapon Smithing'i sonunda 16'ya attım. Sonunda bitti. Oh dedim ya, 16 oldu artık. Yavaş yavaş kasacağım. Nasıl yavaş yavaş kasacağım? Bir suyumu içeyim müsaadenizle. Bu da evli itemi. Neyse. Bildiğiniz gibi şurada ben şundan kasıyordum. Nerede bu Scepter? Bunların bir tanesi craft şey açıldığı zaman, şunu çekelim aşağıya. Crafting XP açıldığı zaman ve yemeğe bastığın zaman 1300, 1100-1200 XP veriyor. Sürekli basabiliyorsun 22 saniyede bir ama üstün doluyor, üstün dolduğu zaman satıyorsun, boşaltıyorsun, satıyorsun, boşaltıyorsun. 16 level'e kadar. Aha bu 2 level dalgasıyla geldim ben. Çok pahalı. Nasıl pahalı? Bak, bir tanesini basması için 3 tane oak plank istiyor. Oak plank. 57K en ucuz şu an. Bunu 50K'nın altına alma imkanı şu an yok gibi bir şey arkadaşlar. Ben böyle salakta bazen 35-40'tan buyu açtım. Ama Grandmaster seviyeleri geldikten sonra 50K'nın altına bulamıyorsun. Artık 50K'dan aldım sattım aldım sattım aldım sattım. Aldım bastım aldım bastım. 334K param kaldı ama ne yaptım? Weapon crafting'imi sonunda 16 level ulaştırdım ve burada artık bunları basabileceğim. Bunun bir tanesini basıyorsun abi. 13.000 XP veriyor. Yemek de basarsın. 14.000 15.000 XP verir bir tanesi. 10 dakikada bir basarım ben bunu. Pıt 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 10 dakikada bir 13.000, 10 dakikada bir 13.000. Bu bastıklarımı da satarım. 20 tane Hollywood lazım. 8M. 16 tane Iron Plate ne istiyor? 16 çarpı 3 48 tane Iron Ore.
Ya şurası şöyle 10M'e falan denk geliyor. Satışta 10M. Ne kar ne zarar. 2 tane bundan basarım. 2 tane bundan, 2 tane bundan, 2 tane bundan. Hepsinden ikişer tane basarım. Akşam yapmadan pazarıma koyarım. Nasıl basacağız? Şimdi burada Herba'yı kasıyordum 16. Duracak bu. Skinning'le Coring'i 20'ye atacağım. Bunları 20'ye atarken duracağım. Hemen tıklayacağım abi craft'tan. Alacağım bunu. Çekeceğim aşağıya. Craft diyeceğim. 30 saniye zaten sürüyor. 30 saniye bu yapacak. Sonra toplamaya devam edeceğim. Süresi geldikçe basacağım. Bu şekilde olacak. Böyle ilerleteceğiz. 13.000 istiyor. 15.000 verse 10 tanesi 150.000 verse 40 tane bastığımız zaman level alacağız. Çok güzel. Vallahi çok, 40 tanesini oturup basmaya kalksam 40 çarpı 10 400 dakika yapar. 7 saat anasını satayım. Çok sıkıntı arkadaşlar. Nasıl gidecek? Bundan sonra nasıl gidecek bilmiyorum. 18'lerde bunların cooldown'u daha az. Materyaller de az. Bakacağız. Ama ben şu an hem sipariş üstüne basmak isterseniz getirirseniz bunlardan basacağım. Gelin bir tane sizle birlikte basalım. Ben hazırladım buraya. Pine Plank 12. Hollywood'larımı çevireceğim. Önce şunu basayım. Crafting'den Holy Lumber'larımı çevireyim. Hem bunlar da deli gibi exp veriyor. Bakın şimdi 4680 diyor. Bitirsin bunu. Hop. Güm. 5200 veriyor. Bu Carpenter zaten kendi kendine 40'a kadar gider arkadaşlar bu Weapon Crafting'i basarken. Önemli olan smelting. Bu smelting'e nasıl bir çare bulabiliriz? Nasıl bir şey bulabiliriz? Yani topladıklarımızı satıp boşuna silver mı kasalım? Nasıl yapalım? Hızlı kasanlar, smelting yükseltmeyi bilenler yorumlarda belirtsinler. Çünkü bak yoruldum. Hafta sonu 2 gün 6'şer saat 7'şer saat yayını da açtım. Canım çıktı. Neyse. Evet geliyor. Pine Plank 16 tane bu. Bir tane de bunu koyduk. Bu da hazır. Hadi gelin çok fazla uzatmadan serimizin ilk silahını basalım. Neredesin tatlım? Rare Shovel mı? Rare Sickle mı? Bence Rare Sickle daha çok satılır, çabuk satılır diye düşünüyorum. Ve tıklıyorum. 40 saniyede bunu craft edecek. Biz de keyfimize bakacağız. Hadi gelsin 40. saniye. Ve geliyor 13K dedi. 14.5K exp verdi. %2 arttırdı. %2,5 falan arttıracak büyük ihtimalle. Skill'ımızı aldık. Bunu koyacağız abi. Pazarda satacağız. Baktık satılıyor. Yavaş yavaş gideriz. 6 ay sonra Weapon Crafting'imiz 30 olur. Buraya 11.5'a koymuş. Enhanced Rare diyelim. Yani bu diğerleri hepsi 11-12M zaten. Bunlar şu an moda zaten. Toplayıcılık bayağı bir prim yaptı son günlerde. Çok video çekiyoruz biliyorsunuz. Milyonlarca insan da bizi izlediği için. Buradan yürüyeceğiz. Şu şekilde de yapabiliriz bak. 10 dakika bekleyeceğimiz 15K XP alacağımıza aslında yine bir levelden ne kadar gider ki? Yoruldum abi. Allah'ım delireceğim ya. Nereden sardım bu belayı ben başıma? Şundan bassak ama bunda bir tanesi 200K'ya basılsa 10 tanesi 2M'e basılıyor. Böyle daha ucuz oluyor ya. Bunu toplayıcılık yaparken basarız. Bunu da yavaş basarız artık. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ha bu arada şunu da göstereyim. Herbalizmi neden 16'ya kastım Bahadır diyecekseniz. Bu dalga için kastım. Alchemy'de bak. Şurası 20 oldu ya. Şu Fire Resistance Potion'lar için kastım. Zaten bunlara hiç para harcamadım şunu 16 yapmaya. Zaten 10-11 falandı. Herba'yı kasarken biriken materyallerle buradan potları bastım. Bu potlarla birlikte de bu dalgaları alamıyorum abi. Dalgaları aldık. Kullandık işte. Burada gördüğünüz. 4 tane bundan diyor. Oak plankları da yürüyeceğiz. Bakacağız, koşturacağız, gideceğiz abi. Ama yani ilk hedefimiz olan bu rare'i başarıyla tamamladık. Bundan sonraki hedefimiz ne olur Weapon Craft'ta? Öğrenilmedi. In, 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 in. 26. 26 imkansız ya. Arkadaşlar yalan söylemiyorum, imkansız gibi gözüküyor da göreceğiz bakalım. Ya biz bunu 20'ye kadar yavaş yavaş toplarken kasarız. Hedefimiz aslında Weapon Craft değil de Grandmaster 2 olması ve Woodcutting'in 40 olması. Bu şekilde koşturuyoruz. Her gün akşam saat 7'de Twitch TV Bahadır Akman'la sizlerle birlikteyim. Hepinizi bekliyorum Twitch kanalına, yayınlara, sohbetlere, muhabbetlere. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videoya bir beğeni atmayı, kanalda hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Ne düşünüyorsunuz bu toplayıcılık hakkında ve bu çar kaç para yapar şu anki haliyle yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.